Olabilir, sökerken tabanları boruyu patlatabilirsiniz. Ee, yanlışlıkla çatlayabilir. Telaş etmeyin, işte size çözümü. Şunlar ne diyeceksiniz? Bunlar şimdi gelen su direkt, gelen su tekrar radyatöre. Merhaba can dostlar. Şimdi aracımızın içindeyiz. Ee, bugün sizlerle Renault Master için konuşuyorum. Renault Master'ın e, kalorifer peteğini sökeceğiz. Aracımızın tam ortasında e, kaldı artık. Yani bizim hemen hemen masamızın, e, yemek masamızın geleceği yerde kaldı. Aracımızı şöyle göstereyim. Şurada da klimamız var. Ben Renault Master'lar için konuşuyorum arkadaşlar. Bunun bunun klimayla ilgisi yok. Direkt e, motordan gelen, yani radyatörden gelen sıcak buharla ısıtıyor içeriği. E, kalorifer, kalorifer peteğinin klimayla hiçbir ilgisi ve alakası yok. Şimdi arabanın altına gireceğiz ve sizlerle birlikte sökeceğiz. Sökerken ne yapacağız arkadaşlar, onları da anlatacağım. Hadi şimdi aracın altına gidelim. Bir daha aracın altına yatıyoruz. Olabilir, sökerken tabanları boruyu patlatabilirsiniz. Ee, yanlışlıkla çatlayabilir. Telaş etmeyin, işte size çözümü. Bakın şimdi altına giriyoruz arkadaşlar. Hemen egzozumuzun yanında yukarıda gördünüz bunlar bunlar aşağı doğru inen metal başlığı, metal başlığı yine bir boruyla, bir kelepçeyle bağlanmış. İki tane, biri giriş, biri çıkış, biri dönüş olmak üzere iki tane şey var. Aracımızın kabloları da buradan geliyor. Evet, şimdi şimdi ilk önce şu kelepçeyi gevşeteceğiz. Sonra hortumlarımızı çıkaracağız. Aynı şu ebatta, şu ebatta boru, delik boruyu e, U şekline getirip tekrar şu borulara geçireceğiz. Yani buradan gelen tekrar buradan direkt radyatöre gidecek. Radyatöre e, gitmesi için buna U şekline bir boru yaptıracağız ve geçireceğiz. Yine kelepçelerle sıkacağız ki dönüp gelen su tekrar devrini daim yapıp motora, radyatöre gitsin. Evet can dostlar. Şimdi bakın şunlar ne diyeceksiniz? Bunlar hemen hemen yaklaşık e, bizim kalorifer peteğinin metal çubuklarının hortumlara geçtiği e, ile aynı inçte kalınlıkta sayılırlar. Bu da yine biraz daha belki şey olabilir diye bir ebatta biraz daha kalın. Şimdi bunların e, başlarını şöyle göstereyim.
Böyle biraz daha bir sivri hale getirip sivri hale getirip bunları kama niyetine kullanacağım. Yani o çıkan borunun yerine plastik borulara, o lastik borulara bunları geçireceğim ve kelepçeyle yine sıkacağım ki radyatördeki su e, boşalmasın. Bu arada şapkam da fena değilmiş. <laughs> İşte, işte gördüğünüz gibi kamalarımız hazır. Şimdi gidip e, işlemi e, devam edeceğiz. Bir daha aracın altına yatıyoruz. Evet arkadaşlar, işte şu iki ucu yaklaştıralım. Bir boru bulacağız böyle U. Getirip bu ikisini, şunu, yani şunu, şunu yaklaştırıp bağlayacağız ve iptal edeceğiz. Şimdi üste çıkıp artık kalorifer peteğimizi yukarı çekebiliriz. Evet can dostlar, şimdi şu peteğimizi artık sökeceğiz. Şimdi çıkarıyoruz. Çıkardık. Evet. Evet can dostlar. Metal borularımız bunlardı. Bunlardı. Bunu da çıkardık. Şimdi bunu bunu da başka bir lazım olacak bir arkadaşa verebiliriz, değerlendirebiliriz ve karavan bütçemize ufak da olsa bir katkıda bulunabiliriz. Evet can dostlar, şimdi şöyle bir U borumuz var. U boruyu bağlamak için dört tane şöyle kelepçemiz var. Yine U boruya uygun ve U boruyla öteki borumuzu birleştirmek için de iki tane alüminyum borumuz var. Aynı içte, aynı inçe sahip, aynı kalınlığa sahip daha doğrusu. Şimdi özellikle alüminyum ya da bakır boru olması lazım. Çünkü burada sürekli sıcak su dolaşacak ve çok çabuk, eğer demir boru olursa çok çabuk çürütecek ve delinecek. Bu anlattığım konu ufak bir şey ama hayati bir konu. Çünkü e, motorunuzla ilgili, motorunuzun su dev, devir daimi ile ilgili, eğer motorunuz su eksiltir ve farkına varmazsanız e, Allah korusun motor komple gidebilir. E, ufak bir şey gözükse bile çok hayati önem taşıyan bir konu. Bunu buraya iyi dikkat etmek lazım.
Evet, bu borumuz, bu borumuz yine yüksek basınca ve sıcaklığa dayanıklı bir boru, özellikli bir boru. Peki bunları nasıl temin ettik? Canım arkadaşlarım, bunları Renault sanayide Renault parçaları satan, yani Renault'un yedek orijinal parçalarını satan e, parçacıdan aldık. Şu o, o borumuz, kelepçemiz ve iki tane de aparatımız, ara aparatımız, şöyle alüminyum, alüminyum ara aparatlarımız. Bunlar yaklaşık kırk bin, kırk lira bir e, şey tuttu. E, kelepçelerle elli iki lira bir e, para ödedik. E, şimdi bunu nasıl çözebilirdik? Bunu şöyle bir bakır boruyla da çözebilirdik. Bakır boruyla. E, ama iki tane böyle parça kesip aynı bu aparatlarla araya geçirip şey yapmakla da yapabilirsiniz. Yani şöyle bir boruyla da yapabilirsiniz ama ben e, bu alüminyumu tercih ettim. Hem daha yeni hem e, yeni e, parça e, ömrü e, onun bile korozyona uğrama ömrü e, açısından ben bunu tercih ettim. Fazla da pahalı bir malzeme değil. Çünkü hayati bir konu bu. Evet, şimdi e, bunu hazırlayacağız. Evet can dostlar. Şimdi U borumuzu aldık. Gece kelepçemizi geçirdik. Ara aparatımızı, alüminyum ara aparatımızı geçiriyoruz. Evet, şimdi kelepçemizi buradan iyice bir sıkalım. Burası önemli arkadaşlar. Bunu, bunu tam böyle oturtacağız. Düzgünce oturtacağız. Şöyle simetrik olması lazım. Şöyle. Bunu da yine yine aynı aynı simetrikte olduğu gibi bakın. Aynı payını görebiliyoruz. Düzgün. İyice sıkalım. Evet. Şimdi aracımızın altına gireceğiz ve bunu yine birlikte monte edeceğiz. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi bu, bu borumuzu evet taktık. Her iki uca şu, şu kamalarımızı söktük. Bakın Şöyle göstereyim, dar. Kendim çekim biraz zor oluyor. Şu kamalarımızı söktük borularımızın başından. Şunların başından. Şunların başından. Şu borunun başından. Ve bu borumuzun aparatını gösteriyorum. Geçirdik. Öteki tarafı da geçirdik ve kelepçelerimizi güzelce sıktık. Tornavida ve pense yardımıyla. Şimdi, şimdi bunu, bu borumuzu artık ne yaptık? İptal ettik. Evet can dostlar. Şimdi gelen su direkt gelen su tekrar radyatöre, yani motordan ısınan radyatördeki sıcak su gelen e, su tekrar devir daim oldu ve aynı yere geri döndü. Şimdi sistemimiz tam. Evet arkadaşlar, şimdi şu çıt çıtlarımız var böyle. Bunların vasıtasıyla şimdi o borularımızı sabitleyeceğiz. Elektrik siyah izole bantımızla da şu kablomuzu evet bantlayacağız. Şimdi şöyle göstereyim. Bu borumuzu yukarıya yine bu çıt çıtlarla, plastik çıt çıtlarla, bağlantılarla bağladık. Sabitledik gördüğünüz gibi. Şurası bizim kablomuzdu. Şurası. Onu da bantladık tertemiz. Elektrik kablosu. Evet can dostlar. Şimdi motorumuzun suyunu kontrol edelim. Yani bakalım su seviyemiz düşmüş mü ki düşmüştü çünkü su aktı biraz. Onu kontrol edip takviyesini yapalım. Tamamlayalım suyumuzu. Evet, şimdi Renault Master'la için gösteriyorum arkadaşlar. Su yerimiz. Şimdi suyumuzu tamamlayacağız. Evet, açıyoruz. Eksik mi diye suyumuzu, motor suyumuzu kontrol edeceğiz. Tabii ki aktığına göre eksilmiştir. Şimdi suyumuzu ilave edeceğiz. Su için temiz suyu, yani saf su şey yapıyoruz. Damacana suyu, hazır suyu. Evet, suyumuz doldu arkadaşlar. Evet, şimdi kapağımızı iyice sıkarak, iyice sıkın bir şekilde tekrar geriye kapatıyoruz.